Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda heyecanlıyız çünkü Aerocool bize yeni bir minik canavar gönderdi. Modelin adı Trinity Mini. İki farklı seriyle geliyor. Fixed R G B burada görmüş olduğunuz ve modları değiştirilebilen bir R G B modelle geliyor. Videomuzun altında ikisini de bulabileceksiniz. İki kasada görmüş olduğunuz gibi önde iki, arkada bir, yani toplam üç fanla geliyor. Stüdyomuzun binlerce wattlık ışığına rağmen burada görmüş olduğunuz Fix R G B daha uygun fiyatlı versiyonu. Videomuzun altında dediğimiz gibi iki versiyonu da bulabileceksiniz. Ne kadar iyi aydınlattığını görüyorsunuz. Yani sadece soğutma yok, etkili aydınlatma da var. Tabii bu aydınlatmada burada görmüş olduğunuz Tempered Glass'ın ışığı kusursuz bir şekilde dışarı aktarmasının da payı var diyelim. Tünelli bir yapıya sahip micro A T X bir kasa olarak güç kaynağını da L E D'li seçerseniz buradan L E D'leri yine ışılda, ışıldatarak dışarı sergileyebilirsiniz. Aynı şekilde tabii ki marka ve modeli de sergilemiş oluyorsunuz. Tünelli yapılar kabloların kalabalıklarını saklıyor. Bu tarz Tempered Glass kasalarda bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Hemen soğutmadan bahsedelim. Minik bir kasa olduğu için videonun başında heyecanlıyız. Zaten devamında detaylı bir şekilde söyleyeceğiz. iki adet üst tarafta fan yuvamız var. Ekran kartının da altında iki adet fan yuvası var. Yani dört adet fan opsiyonumuz var. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi üç fanla da iki versiyonda yüklü olarak geliyor. Toplam yedi fan takılabilen minik bir canavardan bahsediyoruz. Yani Aerocool Trinity Mini Tempered Glass'lı, iyi soğutmalı minik bir canavar ve çok fazla soğutma opsiyonu var. Şimdi sözü çok uzatmayalım. Boş olan R G B versiyonuna, burada görmüş olduğunuz Fix R G B versiyonuydu. R G B versiyonunu A'dan Z'ye sizlerin gözünden ölçelim, biçelim metremizle. Ne gibi opsiyonları var? Performans olarak bizlere neler sunuyor? A'dan Z'ye bakalım. Şimdi sizlerin gözünden Aerocool Trinity Mini incelememiz başlıyor. Videomuzun bu bölümünde Aerocool Trinity'nin R G B modelini sizler için boş olarak hemen kamera karşısına aldık. dört adet yan cam vidamızla başlıyoruz açmaya. Bu arada elinizle camı tutmanızda her zaman fayda var. Ben bazı detaylardan zaten bahsedeceğim. Eğer tempered glass kasa açıyorsanız çoğu zaman ben ne diyorum? Kasayı yan çevirin, daha garanti olsun. Bakın vidalarımızın içlerinde silikon destekler var. Güzel bir ayrıntı. Cam düşmedi. Neden düşmedi? Çünkü Aerocool burayı çıkıntılı yapmış ve bu aparatların uçlarına silikon koymuş. Bu sayede cam kendini salmıyor. Camın şeffaflık seviyesini görüyorsunuz. Üzerinde film olmasına rağmen çok az light smoke diyebileceğimiz, kasanın kontrastını koruyacak ve tasarımını dışarı sergilemesine engel olmayacak bir oranda çok az bir karartmamız var. Diğer kapağımızı açalım. Ben daha evvel alt vidayı çıkarmıştım. Parmak vidalar var aşağıda ve yukarıda. Şu şekilde bir tutma aparatımız var. Kapağımız düz.
Dolayısıyla kolay geliyor. Düz olması iç hacimde sizi ürkütmesin. Kasamızın burasında bir parmaklık bir çukur var. Ancak bu bir parmaklık çukurun altında burada oldukça geniş bir alan var. Bu tünel yapısına sokuşturacağız zaten bütün kabloları. O yüzden gayet ferah olacak. Kasaya bu taraftan baktığımızda e, burada kablo boşluklarını, C P U soğutucu montaj boşluğunu görüyoruz. Videomuzun başında zaten fan yuvalarını söylemiştik. iki adet yukarıda ve iki adet de burada güç kaynağının hemen tünelin üstünde yer alan fan bölümleri var demiştik. Buraya dilerseniz iki adet on iki santim fan takabiliyorsunuz. Çoğu kişi sıvı soğutmayı merak edecektir. Öncelikle şundan bahsedelim. Kasamızın boyutlarını söyleyelim, sonra soğutmalara geçelim. Kasamızın boyutları burada notlarda da e, kutusunun üzerinde de yazıyor. üç yüz seksen beş milimetreye üç yüz elli üçe iki yüz altı nokta beş arkadaşlar milimetre. Şimdi yani bu ne demek oluyor? Aşağıdan yukarı otuz sekiz buçuk santimlik bir kasayla karşı karşıyayız. Ekran kartı anlamında otuz santim ben buradan ölçüyorum ama kılavuzunda iki yüz doksan yedi milimetre diyor. Yani sığmayacak bir ekran kartı yok. Kasa aslında bu taraftan baktığınızda yirmi santim bir genişliğe sahip. Tabii bunun içinde arkadan boşluk, anakart vidalarının verdiği boşluklar, sapma paylarını düşünce şuradan e, ölçtüğümüzde yüz elli sekiz milimetrelik bir kule tipi soğutma destekliyor. Yani kule tipi sığmayacak soğutucu yok. Çok böyle inanılmaz büyük olanlar dışında, yani Big Tower kasalara yakışacak soğutucular dışında her şey bu kasaya sığıyor diyebiliriz arkadaşlar. Soğutma namına, hava soğutma namına. Sıvı soğutma veyahut da genel soğutma opsiyonlarına gelince toplam yedi fan takılabiliyor dedik. Zaten iki versiyonda üç fanla yüklü olarak geliyordu. Önden arkaya bir hava akımımız vardı. Şimdi burada üst tarafta iki adet fanı takabiliyorsunuz. Ancak sıvı soğutma derseniz buradaki yükseklik sıvı soğutma için yeterli değil arkadaşlar. Kasamız çünkü çok kompakt. Buradaki boşluk otuz milimetre, yani bu fanı arkadaki fan için biraz daha aşağı alma opsiyonunuz da var. Şu şekilde gösterelim. Küçük kasalarda bunu Aerocool'da Dark'ta düşünüyor. Güzel bir avantaj. Şuradan vidaları açıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Bu bir parmağa yakın kayma sizin yukarıdan fan ekleyebilmenizi sağlıyor. Şimdi aslında teorik olarak sıvı soğutma da sığar diyeceksiniz ama anakartımızın bağlantılarının olduğu yere baktığımızda buraya sadece fan sığabileceğini söyleyebiliriz. Bu kasa için üst tarafta iki adet fan fazlasıyla yeter, yani ekstra eklemek isteyen için. Gelelim ön tarafa. Ön tarafta iki adet fanımız vardı. Işıltılarını zaten videonun başında gördünüz. Burada iki parmağımızı konumlandırabileceğimiz bir çukur alan bulunuyor. Buranın uzunluğu da şöyle hemen ölçelim. Ben otuz ölçüyorum ama kılavuzu yirmi sekiz milimetre demiş. yirmi sekiz milimetre biliyorsunuz bir radyatör genelde yirmi beş milimetre oluyor. Yani buraya yirmi beş yirmi sekiz milimetreye kadar bir radyatör indirebiliyorsunuz. İndirmek ne anlama geliyor tabii ki? iki yüz kırklık sıvı soğutma radyatörünü öne koyabilirsiniz anlamına geliyor bu kasada sıvı soğutma olarak. Ancak şunu söyleyelim.
iki yüz kırklık radyatörü buradan aşağı indirseniz bile arkasına bir adet on iki santim fan koyabiliyorsunuz. Yani bir daha arkasına fan koyayım derseniz ve onun da ekran kartı boşluğundan biraz alacağını unutmayın. Kompakt bir kasada hareket ettiğiniz için, ama iki yüz kırklık fan soğutmasının, e, sıvı soğutmanın yapılabiliyor olması güzel bir artı. Buradaki kesikten güç kaynağımızın marka ve modelini videomuzun başında da görmüştünüz. Dışarı sergileyebiliyoruz zaten. Hemen C P U soğutucu montaj boşlukları ve kablo boşluklarını görüyoruz. Arka tarafta dört adet P C I portumuz var. Hemen şöyle geliyoruz. P C I portlarımız bir aparatla böyle çekilerek açılabiliyor. Fanın hareketli olduğunu söyledik. Bu tarafa doğru gelelim hemen. Neler takılabiliyor diye kasaya. Şöyle kablolarımızı bir yukarı doğru aldığımızda bir adet iki buçuk inç disk buraya, bir adet iki buçuk inç disk bu disk aparatının, burada görmüş olduğunuz aparatın üstüne alttan vidalanıyor. Bir adet iki buçuk inç de buraya zemine vidalanıyor. Zemin vidalarını da şu şekilde görebilirsiniz. dört adet vidamız da burada. Bu aparata diskinizi vidalamak için parmak vidalarla da sökebiliyorsunuz. Bu arada da güç kaynağımızın yuvasını görüyorsunuz. Bu güç kaynağı yuvası da alttan hava almasını sağlıyor. Ayaklarımız da serçe parmağım kalınlığında, dolayısıyla yerden bir yükseltmemiz ve uçlarında da süngerler var zemini çizmemek için. Kasanın kompakt yapısıyla uyumlu. Peki kaç disk destekliyor? Bir buraya iki buçuk, bir buraya üste, bir de alta deyince toplam üç adet iki buçuk bağlayabiliyorsunuz. Bir de bir adet buraya üç buçuk, bir adet buraya üç buçuk, iki adet üç buçuk ve bir adet iki buçukla yine üç disk bağlayabiliyorsunuz. Yani hangi üç e, diski bağlayacağınız size kalmış. Toplam üç adet sabit disk bağlayabiliyorsunuz bu kasaya. Portlara geldiğimizde on dokuz pin, birazdan üstten zaten göstereceğim U S B üçümüz için U S B iki sıfır portumuz, burada power switch'imiz ve H D audio bağlantımız yer alıyor. Onun haricinde de burada, e, H D hard disk ledimiz, power ledimiz ve reset switch'imiz bulunuyor. Power switch'imiz bulunuyor arkadaşlar. Bunlar genel bağlantılarımız. Bu arada reset switch olarak geçen şey de şöyle, reset switch de şurada kontrolcümüze bağlı olarak geliyordu normalde. Daha evvel muhtemelen kasayı takarken onu çıkardık. Buradan bütün fanlara hükmedebiliyorsunuz reset butonuna basarak. Yani reseti bağlamıyorsunuz, reseti L E D kontrolüne bağlıyorsunuz. L E D modlarını değiştiriyorsunuz. Bütün fanlar da Aerocool'un altı pin bağlantısı üzerinden bağlanıyor kontrolcüye. Kendi bağlantı ucundan bağlanıyor ve SATA üzerinden de güç alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla fanlara ayrıca bir bağlantı yapmanıza gerek yok. Kendi hazır temalarıyla tık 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 modlarını reset tuşuyla değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bunlardan da bahsettiğimize göre başka ne kaldı bu kasayla ilgili söyleyebileceğimiz? Evet, şöyle bir üst panelini gösterelim. Kasamızın üst panelinde iki adet U S B üç sıfır, bir adet U S B iki sıfır siyah olarak gelmiş. Diğerlerinden mavilikle ayrılıyor. Kulaklık, mikrofon bağlantısı, ikisinin ayrı olarak geliyor olması güzel. Yani P C tipi kulaklıkları bağlamak için. Reset switch'imiz ve güç tuşumuz yer alıyor kare şeklinde.
Evet, kasamızın fiziksel özelliklerini, metreyle ölçümünü bitirdik. Bu kasa kimler için? Aerocool Trinity Mini, kompakt boyutta etkili bir hava akımı arayan, tempered glass yan panelin dışarı donanımları sergilemesini isteyen, yedi tane fan takılabilme opsiyonuyla ciddi fan takılabilen, yüz elli sekiz milimetre kule tipi soğutucu desteği olduğu için kompakt olmasına rağmen inanılmaz soğutucu desteği olan bir kasadan bahsediyoruz. Sıvı soğutma namına iki yüz kırklık için önde ama yüz yirmilik için arkada yerimiz var. Zaten bu kasanın ideal formunda sıvı soğutma arkaya yüz yirmiliktir arkadaşlar. Onun dışında da opsiyon olarak isterseniz, ki bence normalde stokta ihtiyacı yok, iki adet de üste ekstra R G B fan takarak kasanın ışıldıs, ışıldamasını, yani ışıltısını arttırma şansınız da var. Kompakt bir performans kasası arayanlar için Aerocool Trinity Mini güzel bir alternatif olmuş. Videomuzun sonunda sizleri Trinity Mini'nin bazı ışıltılı görüntüleriyle baş başa bırakacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzun altında hem modları tuştan değişebilen R G B versiyonu hem de fix R G B versiyonuyla uygun fiyatlı R G B minik canavarı iki linkten de videomuzun açıklama bölümünde bulabileceksiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.